Bu ne ya? Ne hayırlı olsun? Ne diyor bu Nilay ya? Doğa'yla Fatih'i mi evlendirecek bunlar? Seher! Seher!
Buyurun Görkem Hanım.
Gelsene canım. Senden özür dilemek için çağırdım seni. Çok gergindim bu ara. En yakınım da sensin. Sana patladım.
Ben sizin içinizi biliyorum Görkem Hanım. Olur öyle şeyler arada. Dert etmeyin.
Ünallar'da ne oluyormuş? Böyle büyük bir şeyler olacakmış diye duydum. Sen dedikodu kazanını duymuşsundur. Vardır haberin.
Yani öyle büyük bir olay yok. Yılbaşı yemeği yiyeceklermiş ailecek. Hayat ablayla konuştum da o söyledi.
Ya ne güzel. Kimde yiyeceklermiş?
Yok evde değil. Sönmez Hanım restoran açmış galiba. Orada yemek veriyormuş.
Adresini öğrensene sen bana.
Nasıl yani?
İnsanlara çok ayıp ettik Seher. Yani çok gergindim, stresliydim. Güzel bir çiçek gönderelim. Yeni yıla yeni enerjilerle girelim.
İyi düşünmüşsünüz.
Benim sorduğumu söyleme ama olur mu? Sürpriz olsun.
Tamam, merak etmeyin siz.
Seher'cim, bu hem özür hem de yılbaşı hediye.
Ay Görkem Hanım ne yaptınız?
Emeklerin karşılığında hiçbir şey. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Demek akşam yılbaşı yemeği yiyeceksiniz ailecek. Ben o yemeği boğazınıza dizmez miyim?
Türkiye.
Seher'cim,
Görkem Hanım.
adresi öğrenebildin mi?
Ha öğrendim. Ben de sizin yanınıza gelecektim şimdi.
Neredeymiş?
İsterseniz ben gönderirim çiçeği. Ha?
Hiç zahmet etme. Ben hallederim. Adres neresi?
Nereye koymuştum ki? Ha buldum buldum. Burada.
Sağ ol.
Ama ne olacak ki? Bir şey olmaz.